Hekimler ve sağlık çalışanları olarak Filistin'e ses olmak için düzenlediğimiz sessiz yürüyüşümüzde bizi yalnız bırakmadığınız için hepinize teşekkür ederiz. Kim bir kötülük görürse onu eliyle değiştirsin. Şayet eliyle değiştirmeye gücü yetmezse diliyle değiştirsin. Diliyle değiştirmeye gücü yetmezse kalbiyle düzeltme cihetine gitsin, buğz etsin. Emrine uymak için söz ve beden dilimizle zulme karşı olduğumuzu ilan ediyoruz. Zulme rıza zulüm olduğu için bizler karınca misali bu zulme karşı olduğumuzu göstermek için bugün yirmi ilde eş zamanlı olarak bu yürüyüşümüzü gerçekleştirmiş bulunmaktayız. Şimdi basın açıklamamızı okumak üzere sözü Doktor Özgür Aydın'a bırakıyorum.
Şu an Filistin'de büyük bir soykırım, sistematik bir işgal ve zulüm yapılmaktadır. Siyonist rejim tüm dünyanın gözü önünde Gazze'de sivilleri, çocukları, kadınları, hastaneleri, okulları, kiliseleri ve camileri bombalamakta, sürekli insan hakları vurgusu yapan Birleşmiş Milletler ve Batı ise tüm bu olanlara sessiz kalmaktadır. İnsan hakları ve uluslararası hukuk kuralları açıkça ihlal edilerek binlerce sivil, kadın ve çocuk acımasızca katledilmektedir. Ayrıca tıbbi malzemelerin temini ve sağlık hizmetlerinin sunumunu da engellenerek küvezdeki bebeklerin dahi ölümüne neden olunmaktadır. Hekimler ve sağlık çalışanları olarak Siyonist İsrail rejiminin saldırılarına karşı tepki göstermeye, Gazze'deki sivillerin, çocukların, kadınların, meslektaşlarımızın ve hastaların hayatlarının korunması adına hekimlik mesleğine yakışır bir duruş ortaya koymaya kararlıyız. Bu hafta sessiz yürüyüşümüz İstanbul, Ankara, İzmir, Bursa, Mersin, Gaziantep, Diyarbakır, Sivas, Kayseri, Kocaeli, Kütahya, Siirt, Afyon, Karahisar, Konya, Sakarya, Çorum, Balıkesir, Malatya, Rize ve Erzurum olmak üzere yirmi ilde eş zamanlı olarak düzenlenmektedir.
Yarın on Aralık Dünya İnsan Hakları Günü. Bu özel günün arefesinde tüm dünya ülkelerine, Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'na, Dünya Sağlık Örgütü'ne sesleniyor ve dünyadaki tüm hekimleri, sağlık çalışanlarını, aktivistleri, gazetecileri, siyasetçileri, sanatçıları ve vicdanlı insanları harekete geçmeye çağırıyoruz. Ayrıca tüm meslektaşlarımızı yapılan zulme açıktan desteğini bildiren ilaç firmalarını boykot etmeye davet ediyoruz. Kanıksamayacağız, normalleştirmeyeceğiz, sindirilmeyeceğiz. Sabırla ve azimle hekimler olarak zulme karşı duranlar olacağız. Bu onurlu yürüyüşte yer alıp zulme karşı durmak adına her birinizi sessiz yürüyüş kervanımızda ses olmaya davet ediyoruz. Saygılarımla.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu evrende yerin ve göğün yaratıcısından başka bir ilah yoktur. Bu evrende yerin ve göğün yaratıcısından başka bir ilah yoktur.
Ama şemsiyeyi şey kapatacağım.